Üzdü, şu an üzgün mü?
Yo, ben gayet mutluyum.
Anladım.
Üzgün olsam ağlarım. <laughs> Ben niye gülüyorum ama o zaman? Ceren'le video at Cellat, teşekkür ediyorum hediye için. Şimdi dur, devam ediyoruz. Allah'ım inşallah bir tane daha yaşatma kelimesi duymam.
Ya da bunları yaşamışlardır. Buraya hiç bakmadınız, özür dilerim ama bunu hiç görmediniz.
Neyi göreceklerini?
Kimse umurumda değil gerçekten. Herkes istediğini yapabilir. Herkes.
Evet, buradan anlamadık hiçbir şey.
Ya, yaşa.
Devam ediyoruz.
Belki de yaşattıklarını
Ya yeter be! Yeter! Ne anlayacağımı unuttum. Konuşmayı unuttum. Doğrusunu unuttum.
Aynı video değil mi şu an?
Oğlum bu ilk ilk muhabbeti ben söyledim. Dedim ki yaşattığınızı yaşa şey insanlar yaşattık. Oğlum konuşmayı unuttum.
Tamam otur sakin ol.
Bana bir bardak su Allah aşkına. Arya bir şey anlayabildiysen anladığını insanlara anlamadın değil mi? Ben biliyorum.
Bir tek benim arkadaşlar. Bence susmak. Ben susuyorum saygı gösterdiğim için.
Ne var? Kötü olan her şey. Oha bu
Alay edip taklit edenler kendilerini sorgulasınlar. Ben hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım, yapmam da.
Ama Cellat'a diyorum Cellat ne oldu? Senin bir derdin, bir sıkıntın var, anlat diyordum. Hayır hayır yok diyordu. Çünkü onun gerçekten gururunu çok zedelediler. Ben o cellatın o yüzündeki o buruk ifadeyi gördüm. Çıktım yukarıya kendi odama hüngür hüngür oturdum ağladım. Böyle hayattan bezmiş, böyle gururundan edim. Sanki bu gururuyla oynamışlar çocuğun da. Bakıyorum böyle Cellat köşeye çekilmiş. Böyle duvara bakıyor. Yüzü solmuş. Yüzü bembeyaz böyle. Alçı yani. Sanki yüzüne bir alçı tutmuş çocuğun. Anladın mı? Aldım Cellat'ı yanıma. Cellat kamera önünde o kadar mutlu olma çabası gösterdi ki. Ve kamera arkasında böyleydi Cellat. Düşünüyordu, etrafa bakıyordu.
Ben seni boş verdim, boş verdiklerim arasına hoş geldin. Hadi şimdi yoluna bak.
Ama sadece şunu bilin. Detaylara dikkat edin arkadaşlar. Detaylara dikkat edin.
Beni sor bana. Sosyal medyada en nefret ettiğin şahıs kimdir? İki kişiyle bana açıklar mısın bunu?
Cemre Solmaz.
Evet. Sevmediğin beş TikToker söyler misin? Biliyorum.
Dört. Buse Korkmaz. Bunun içinde ne var?
Kötü olan her şey. <laughs> Bizzat ben hazırladım.
Oha, Buse Korkmaz.
Yayını eline alıyor YouTube videosunun ortasında. Böyle gösteriyor, içecek karıştırıyorlar. İğrenç içecek. Hani soruya cevap vermez. Soruya içeceği içecek. İçecekleri karıştırıp tadını kötü hale getiriyor. Böyle yapıyor. Buse Korkmaz. Buse Korkmaz. I yapıyor. Bu kadına şiddet değil ney? Bana deyin ki yok abla ya o anlamda yapmamıştır ya. Hadi onu da deyin. Ki en yakın arkadaşıydım, en yakın. Oğuz teşekkür ederim. En yakın arkadaşıydım. Cellat'ın yanına bir kız gidince Ö D C F, Ö D C F C kıyamet kopartmıyor muydunuz? Kopartıyordunuz. Ama ben varken aa Celbus Celbus değil mi? Hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz bunları. Öyle yakındık yani. Ama Cellat'a diyorum Cellat ne oldu? Senin bir derdin bir sıkıntın var anlat diyordum. Hayır hayır yok diyordu. Çağlar çok teşekkür ederim. Misal böyle düşünün. Şimdi Cellat'ın eski ilişkisi. Cellat'la sevgiliyken Cellat'tan iyisi yoktu, o yoktu, bu yoktu. Ayrılınca ne oldu? Dedirtiyordum, bu psikolojik şiddet değil miydi? Ben oturup ağladığımda bir te- benim yanımda bir tek cellat oluyordu. Ben oturup hüngür hüngür ağlıyordum. Yanımda da bir tek celluşum vardı. Yani bu ana kadar ben sabah daha sabah Şeyma şu an hala yanımda. Sabah ben yayında şu cümleyi kurmadım mı? Bir anne, İbrahim teşekkür ederim asa için. Bir anne ee, bir şeyi yalan söylemez. Haka, saygı çerçevesi, çerçevesi. Annene hala saygım sonsuz çünkü anneler kutsaldır. Ama yani madem sana yapılan psikolojik şiddet Yarencim zamanında senin bize yaptıkların neydi? Ya da tamam e, senin arkadaşına çok kötü bir kelime kullanıldı. Ama ben şu an öyle düşünüyorum ki bunu da Ö D C F C değil de karalama amaçlı bir çalışmaydı bu. Ay kolama. Dediğim gibi yani arkadaşlar kimse yıkılmaz padişah havalarına girmesin. Çünkü burada kimse yıkım amaçlı kimse bir şey konuşmuyor. Boş boş muhabbetler açmasınlar. Savaşta mıyız? Kim yıkılmıyor Allah aşkına? Olan bir şey söyleyince beni asla yıkamazlar. Ya Allah. Arkadaşlar cellatla beni de kimse yıkamaz yani. Üf, ne, kim neyden bahsediyor Allah aşkına? Kim bu şey koruyucu abla ayaklarına kim giriyor Allah aşkına ya? Padişah mısın sen? Kimsenin kimseyi yıkmaya çalıştığı yok yani. Doğrusu neyse onu söyledik. Ne beni yıkamazlar yıkamazlar. Devlet misin sen, seni yıkamazlar. Allah Allah.